Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallu ala Resulina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Nefs-i mülhimmenin kavmi vardır. Nefs-i emmarenin yaramaz sıfatlarından bir bakıma kurtulanlardır. Yaramaz ve çirkin huylarını riyazat, od ve ateşi ile yakıp ortadan kaldırdılar. Mücahede ipine sarıldılar. İyi huyların tamamı ile huylandılar. Hay maşallah. İbadet, taat ve zikrullah nuruyla münevver oldular. Tekrar dirildiler. Ölmekten maksat ise kötü sıfatlardan kurtulmaya çalışılmaktır. İşte bu nefs-i emmareyi yok etmek mealine gelir. Tekrar dirilmekten maksat ise iyi sıfatlarla sıfatlanıp bununla müşerref ve müzeyyen olmaktır. Zira nefs-i emmare kötü sıfatlardan ayrıldığında hemen suyu bitmiş dere misali olur. Mallarından ve makamlarından ayrıldıkları anda ölürler veya ölmüş gibi olurlar. Ölmek iki kısımdır. Biri canın ve ruhun bedenden ayrılması, diğeri de biraz önce anlattığımız ölümdür. Mutu kable en temutu, ölmeden önce ölünüz sözü ikinci nevi ölümün remzi ve sembolüdür. Nitekim ashab-ı güzin riyazat ve mücahade ile nefislerini öldürdüler. Tımar eylediler meali. Yani yaramaz sıfatlarından nefislerini kurtardılar. Kıyamet gününden önce tekrar dirildiler. Eşref olur muyum? Hocam, kıyamet gününden evvel dirilmek dersin. Sahi, ölmeden evvel ölen kıyametten evvel de dirilir. Dinleyelim, biz bir şey demeyelim. Buyurun. Yani o iyi huylarla kamilen huylandılar. Basiret gözünden beşeriyet perdesini tamamen kaldırdılar. Hakkın cemalini basiret gözüyle müşahede ettiler. Nitekim Hazreti Ömer radıyallahu anh, kalbim, kalbim, kalbim Rabbimi gördü buyurdu. Hazreti Ali kerremallahu vecheh, görmediğim bir Rabbe ibadet etmeyi terk ettim buyurur. Bunlar acayip gelmesin.
Çünkü böyle şeyler basiret gözüyle müşahede edilirler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ كَانَ ف۪ي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا. Sadakallahul azim. Mealen, kim ki bu dünyada kör ve ama ise ahiret gününde de kör ve ama olacaktır. Ve yol bakımından ne kötü bir yoldur. Allah Teala Hazretleri muhafaza eylesin. Amin. Devam edelim pirim. Sen anlat, biz devam edelim. Devam edelim. Devam edeceğiz. Ve bi hurmetil Fatiha.